Merhaba.
Bugün erken Akşam programına takılıp kaldım.
Bana bir bira verir misin?
Kimdi o adam?
Vallahi siz de biliyorsunuz, ben de onu biliyorum. İlginç biriydi değil mi?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ ol.
Bunlar kimin için biliyor musun?
Ne bunlar?
Senin programın için.
Ciddi olamaz. Küfür mü övgü mü?
Bilmem, bir bak istersen.
Aman tanrım, bizim programı mı?
Tahtaya vuralım, ilk kez böyle bir şey oluyor. İnanamıyorum. Bizim program rekora gidiyor.
Yukarıda bir yığında telefon notu var. Sabahtan beri susmadı.
Olur şey değil.
Çok heyecanlandım. Neler yazıyorlar?
E, okuyup göreceğiz.
Neden buradasın? Merdivenlerin başına gelme dedim sana.
Çok merak ettim.
Ben iyiyim.
Ne oldu? Bir sorun çıkmadı ya.
Hayır, çıkmadı. Her şey yolunda. Sen nasılsın? Neler yaptın bakalım?
Ben iyiyim. Tamam, bırak bırak, ben kullanıyorum, tamam.
Peki. Yiyecek bir şeyler aldım. E, kahve de yapabilirim.
İstemiyorum.
Aç mısın?
İstemiyorum. İstersem alırım.
Dosyayı çoğalttım. Hepsini dağıtacağım. Hepsini. Yarın. Yarın değilse öbür gün. Yer yerinden oynayacak. Göreceksin bak. Kim olabilir?
Bilmiyorum.
Ne yapayım? Evet. Beni iyi dinle. Onlar.
Beni duyuyor musun şerefsiz? Girsen seni buluruz ulan aşağılık herif. Sana adam muamelesi yaptık, bizi sinirlendirdin. Şimdi... Sövüyorlar. Sende kıl kadar haysiyet varsa çıkarsın ortaya. Dilini mi yuttun? Karaktersiz. Seni aşağılık hergele seni. Hmm. Ne yapayım?
Bilmem.
Küfredebilir miyim?
Et.
Sağ ol. Asıl sen beni dinle ulan şerefsiz! Asıl sensin ulan! Asıl pislik herif sensin! Ben var ya ben, senin, seni benim peşime takan patronlarının, patronlarının patronlarının, anlarsın işte. Anladın mı ulan? Lağım faresi, asalak köpek, adi!
Bizi buldular.
Tam tersi, bulsalar gelirler, telefon etmezler.
Çok korktum.
Ben de. Bak. Hemen postalamalıyım bunları. Hayır, posta değil. Evet, kurye. Kurye en garantisi. Hem de çabuk. Evet, kurye, kurye, kurye. Televizyonlarda akşama patlar bomba. En iyisi sabah... Yok, hayır. Hayır, hemen göndermeliyim. Yarın patlar. Göreceksin bak, yer yerinden oynayacak. Yer yerinden oynayacak. Manşetleri görüyor gibiyim. Hadi hemen halledelim şu işi.
Tamam.
Şunları önce zarflara koyalım. Yani üç gündür aynı gömlek. Kokuyor mu?
Çok kirlenmiş. Yıkayalım hemen kurur.
Vakit yok. Neyse ben hallederim.
Bunları dağıtman şart mı?
Dağıtmamı istemiyor musun?
İsteyip istememekle ilgili değil bu.
Peki neyle ilgili?
Korkuyorum.
Korkma, bir şey olmaz.
Baş edemeyiz onlarla.
Boş ver diyorsun.
Hayır demiyorum.
Sana mı kaldı diyorsun.
Demiyorum.
Başına iş alıyorsun diyorsun.
Öyle demiyorum.
Her şey çürümüş batmış, sen ne yapabileceğini sanıyorsun diyorsun.
Hayır demiyorum.
Memleketi sen mi kurtaracaksın diyorsun.
Hayır demiyorum.
Çıkarına bak diyorsun öyleyse. Çalabilirsen çal, vurgun vurabilirsen vur diyorsun. Al sat, zehirle mahvet diyorsun.
Hayır demiyorum.
Sen aptal mısın diyorsun.
Hayır demiyorum.
Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun diyorsun. Çıkarı ne diyorsun? At izi it izine karış, ne halt ediyorsun diyorsun.
Hayır demiyorum.
Bu işlerle uğraşacak senden başka adam kalmadı mı diyorsun.
Demiyorum. Hayır demiyorum.
Yapma ama seyret. Her şeyden haberin olsun ama karışma. Kork, fare gibi yaşa diyorsun. Lağımlarda sürün diyorsun. Sana dokunmayan yılan yaşasın diyorsun.
Hayır demiyorum. Bunların hiçbirini demiyorum.
Peki ne diyorsun?
Haksızlık bu. Herkesi örseliyorsun. Çıldırmak üzeresin. Ben yalnızca senin için korkuyorum. Karışma demiyorum, baş edemezsin diyorum, ezerler seni. Ben kendim için korkmuyorum. Korkmama hiç gerek yok. Benim korkulacak hiçbir şeyim yok. Hiç fark etmez. Ha öyle ha böyle. Ben sadece seni sevdiğim için korkuyorum. Seni seviyorum. Kardeşim olduğun için değil, bu dünyadaki tek dostum olduğun için yaşamanı istiyorum. Hepsi bu.
Doğru. Doğru. Bunları sen söylemiyorsun. Bunları ben kendi kendime söylüyorum. Gitmeliyim. Bunları dağıtmam gerekli. Ne olursa olsun dönüşü yok artık. Çok geç gelebilirim, beni merak etme. Bir şeyler yemelisin. Mutfakta her şey var. Kahve de aldım. Isıtıcı da var, su da aldım. Yemelisin. Beni merak etme, hoşça kal.